Antep Ekşili
Bu iyiydi.
Düdüklüye koysak.
Balcan Doğrama diyoruz efendim.
Kullanamayız.
bir
Şey ya, çok
Öyle mi?
kilogram
ses
Tamam, tamam.
patlıcan, beş yüz gram kuşbaşı kuzu eti, beş
malum.
Hı hı.
adet domates, beş adet çarliston biber, iki yüz gram haşlanmış nohut, bir adet kuru soğan, iki yemek kaşığı salça, yarım limon suyu, karabiber, pul biber, nane ve tuzla taşlandıracağız.
Hemen şurasını koyayım. Biz diğer şeyleri yapalım istersen. Doğrayalım mı sebzelerini şey Filizciğim?
Tamam, doğrayabiliriz.
Ne yapalım bana da söyle, ben de sana.
Hı hı.
Patlıcanı birazcık e, suda bekletebiliriz, tuzlu suda.
Patlıcanlarımız taze ya, hiç o şeye girmeyelim. Bir an önce yemeklerimizi yapalım. Şey olmasın.
Şimdi bunu e, Nermin eti e, pişene kadar biraz bekleteceğiz.
Hı hı.
Hı hı, onun için etimizin pişmesi lazım.
Çizgili mi soyacaksın, öyle mi koyuyorsun?
Yok, hayır, böyle.
Ha tamam.
Bu şekilde.
Bunu alalım.
Hı hı.
Evet, yorumlarda gelmiş. Ben de böyle bakayım. Yine bugün çok güzelsiniz. Allah razı olsun. Şebnem Hanım demiş ki günaydın Nermin'cim. Dilerim bana da güzel bir kitabından hediye edersiniz. Artık inşallah <laughs> diyelim efendim. Ee, alışkanlık yaptınız Hülya Hanım demiş. Allah razı olsun. Günaydın demiş güzel bayan, maşallah iyi yayınlar diliyoruz. Ankara'dan sevgiler demişler. Çok teşekkür ederiz. Ankara'ya kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Nice uzun programlara tebrik ediyor ve seviyorum sizi demiş. Serpil Hanım da çok tatlı, konuğumuza da çok selamlar demiş Zehra
Allah razı
Teşekkür
Nur Hanım.
olsun.
ederiz.
Ee, Ayse Moda'da hayırlı sabahlar demiş. Teşekkür ederiz. Ekran başında sizleri bekliyoruz Nermin Hanım demiş. yirmi sekiz altmış bir. Teşekkür ederim. Ee, öyle isimler koyuluyor ki bu sosyal medyada bazen okumuyorum çünkü dilim dönmüyor. Ee, Gül Hanım demiş ki merhaba Nermin Hanım, çok güzelsiniz. Annem sizi çok seviyor. Annemin adı Maya.
Çıkarayım mı bunları?
Hı hı.
Selam söyler misin? Maya teyzeciğim ellerinizden öpüyorum. Kocaman kucak dolusu selamlarımı gönderiyorum. Ee, Konya'dan selamlar demiş Büşra Hanımcığım ve aleyküm selam kardeşim. Ee, harikasınız yine pozitif bir şekilde Nermin ablam. Ee, sizi seviyoruz ve zevkle izliyoruz. Vallahi konuklar şıkır şıkır olunca efendim, eli de becerikli hatunlar olunca ben böyle birazcık kenarda dinleniyorum. İyi oluyor yani. Hepsi onlar sayesinde. Meryem Hanım, e, Nermin abla günaydın, sizi çok severek izliyoruz demişler. E, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Filizciğim attım.
Tamam.
Bu arada efendim buraya e, biraz yağ koyduk mu zemine?
Azıcık, çok az, evet.
Azıcık yağ koyduk. Kuzu etimizi de tenceremin içerisine aldı Serpil. Şöyle her gün ekran başındayız, sizi izliyoruz. Evet efendim, bunu hissettiriyorsunuz bize zaten. Rabbim eksikliğinizi vermesin inşallah.
Şöyle alalım.
Günaydınlar size de. Gaziantep'ten selamlar. Biz doğrama <laughs> deriz patlıcan yemeğine demiş Nesrin Hanım.
Evet.
Her yörenin e, isim farklı koyabiliyorlar değil mi? Büyüklerden de gelme olabiliyor. İsim değişikliği.
Patlıcan doğrama diye geçiyor zaten. Hı hı.
Evet. Süpersin abla, ekrana çok yakışıyorsun. Derya Deniz Kaçıran, Allah razı olsun. Konuğunuz ve size kolay gelsin. Harikasınız. Meyve veren ağaç taşlanır.
Evet.
Hep yoluna devam et. Mahrum bırakma bizi senden. Seviyoruz sizi. Memleketimin Ayancık'a da geçmiş olsun demiş Hatice Hanım. Evet efendim, çok geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz ve çok teşekkür ediyoruz güzel e, dilekleriniz için.
Yani
Nermin'cim pembeler çok yakışmış. Trabzon'dan <laughs> sevgiler, seni çok seviyorum demiş. Ayşe Hanımcığım ben de sizi çok seviyorum. Cansınız. Her zamanki gibi çok güzelsiniz. Konuğunuza da çok selamlar efendim demişler.
teşekkür ederiz.
Ee, Sibel Hanım demiş. Çok teşekkür ederiz. Filizcim sen zaten çok yetenekli temiz bir annesin demiş Filiz Cero.
Ay.
Ee, Allah razı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evimizin neşesi sensin Nermin Hanımcığım. Her sabah saatinde bekliyoruz ekran başında. Bence kitap bizim olmalı. Okumayı çok istiyoruz. Çok tatlısın. İyi ki varsın. Seni çok seviyoruz. Ee, annemin çokça selamı var. Annemin adı Selda, Muğla'daymış herhalde. Selda teyzeciğim ellerinden öperim. Kendinize çok dikkat edin.
Ben bir suya tutayım geleyim.
Hı hı.
Hülya Hanım demiş ki ekranları yakıyoruz efendim. Kanal yedi ekranlarında olmanın ayrıcalığıyla sizlere her gün selam vermenin mutluluğuyla dimdik karşınızda duruyoruz efendim. Bu da böyle devam edecek. Hiçbir şey bırakıp gitmeye niyetimiz yok. Buradayız. Günaydın Nermin abla, İkra ailece kahvaltı yaparken sizi izliyoruz her sabah. Mutlu programlar, harika tarifler veriyorsun. Bayılıyoruz demiş yirmi sekiz altmış bir yine bir yorum yapmış. Rabbim razı olsun efendim. Yorumlarınızı eksik etmeyin. Güzel enerjiniz ve dilekleriniz bizi
Soyayım mı?
Yok, yeterli bu kadar zaten.
inanılmaz motive ediyor biliyor musunuz? Her şey karşılığını alınca güzel efendim. Bir işi koyarsınız ortaya. Fakat o iş e, istediğiniz gibi gitmez. Bir şekilde bir enerji düşüklüğü ve e, artık haz almamaya başlarsınız. O zaman o işi yapmanın bir anlamı yoktur. Bugün bizim yüz birinci bölümümüz ve ben aynı ilk günkü heyecanla buraya çıkıyorum ve bunun da şahidi benim ekip arkadaşlarım.
Maşallah.
Aynen öyle vallahi.
Her gün ilk günkü gibi hazırlanıyorum ve
Bir tabak alalım mı?
Veriyorum aşkım.
hata yapmamak için cümlelerimi seçerek kullanıyorum. Umarım kimseyi kırmıyoruzdur. Kırmak asla en son istediğim şeydir. Bu arada etimiz kavrulurken Filiz Hanımcığım domatesleri doğradı.
Hı hı.
Patlıcanları böyle iri iri doğradı. Sonrasında ne yapıyoruz Filizciğim?
Şimdi malzemelerimizi doğrayacağız. Daha sonra soğanımızı kavuracağız. Üzerine salçamızı, baharatlarımızı ekleyip patlıcan atacağız.
Hı hı. Harika.
Daha sonra üstüne domatesi birlikte pişecek.
Hı hı. Tamam.
En son e, nohudunu, etini ekleyeceğiz.
Hı hı.
Ekşili bir yemek olacak zaten.
Tamam. Biraz kendinden bahsetsene.
Limon tuzu.
Günlük hayatta ne yapıyor Filiz? Kimdir, necidir, kaç çocuğu vardır?
E, bin dokuz yüz yetmiş yedi Gaziantep doğumluyum.
Ne güzel.
E, üç çocuk annesiyim.
Hay maşallah.
Evet, biri on yedi yaşında, biri on dört, bir tanesi de on üç yaşında.
Rabbim bağışlasın. Allah uzun ömürler versin.
İki erkek, bir kız evladım var.
Oy maşallah.
Allah razı olsun.
Sağlıklı, saatle yaşasınlar.
Amin cümlemizinki inşallah.
Amin.
Çocuklarla uğraşıyorum. üç yıl önce e, ev yemekleri yaptım.
Aa, ne güzel.
Kendime ait bir iş yerim var. üç yıl oldu, evet.
Aferin, aferin.
Hı hı.
İşte seviyorum böyle kadınları.
Evet.
Ee, nasıl gidiyor? Nasıl? Giriş
Ya pandemi öncesi çok iyiydi. Allah'a şükür yine hani e, idare ediyoruz, öyle söyleyeyim.
olacak, olacak. Hı hı.
Ailece çalışıyoruz.
İstanbul'da mı? Hı hı.
İstanbul'da, Bayrampaşa'da.
Ay yerim.
Evet.
Geleyim bir gün sana anama geldiğim gün.
Ay beklerim, ne demek, başımızla beraber.
Tamam. Tamam. Anama geldiğim gün sana geleyim.
<laughs> Bekleriz. Hem yöresel yemekler yapıyoruz, e, hem de Türkiye'nin her yöresine yemek yapıyoruz.
Süper.
İş yerlerine şu an tablet olarak veriyorum.
Aa ne güzel.
Yanı sıra misafirlerimizi iş yerimizde ağırlıyoruz.
Yetişebiliyor musun Filiz?
Tek çalışıyorum.
Ekip. İşte bak kadın gücü.
<laughs>
Kafaya koyduysa onu yapar.
Aa, evet. Ya
Nasıl uğraşıyorsun? Gece kaçta kalkıyorsun?
sabah kalkıyorum sekiz gibi, onda yemeklerim hazır ve yüz kişiye yemek yapıyorum.
Oh maşallah.
<laughs> Evet.
Kadın. Kadın var, kadın var efendim. Ee Filizciğim anlat bak, motive et.
Evet.
Ekran başındaki kıymetli izleyicilerime.
Saat bir buçuğa kadar da servisimiz sürüyor.
Evet.
Bayrampaşa ve civarına iş yerlerine servis yapıyoruz.
Evet.
Ya üç yıl kadar oldu. Öncesinde Instagram üzerinden siparişler yapıyordum.
Evet.
Gaziantep'li olduğum için bizim dolmalarımız, içli köftelerimiz, işte kurabiyedir.
Hı hı.
Özel günler için insanlara destek çıkıyordum açıkçası, arkadaşıma, kendi çevreme.
Bu oldu. Hı hı. Suyunu çektin.
Ona biraz sıcak su koyup kapatalım.
Hangisini verelim?
Hı hı.
Tamam Serpil koyalım. Evet.
O zaten şey çok çabuk pişmiş pişecek.
Yani aslında yoğun çalışıyorsun.
Yoğunum, evet.
Ee, koşturmacayla geçiriyorsun
Nermin dikkat etsene.
Evet, çocuklar var.
hayatını.
Yanı sıra okuyordum, yeni bitti.
Tempo.
Bir ay kadar oldu.
Aa, ne bitirdik?
İkinci üniversite. İlk üniversitem Halk İlişkiler.
Oh oh oh.
İlahiyat mezunuyum. Gururla söyleyeyim.
Helal olsun.
<laughs> Evet, zordu ama bitirdim yani.
Çok güzel. Tebrik. Çok tebrik ediyorum.
<laughs> Evet.
İkincisi?
İkincisi ilahiyat, birincisi halk ilişkiler. Ve şu anda da e, yeni bir bölüm yazacağım. Okumayı çok seviyorum.
Ay maşallah ya.
Yerel yönetimler.
E yaş da genç tabii, daha okuyacağız yani.
Bu senede var yaşımız da.
Bu yaştaki köşeye hani bazı hanımlar diyor ya aman o geldim otuz yaşına daha bu saatten. Ya öyle bir şey var mı?
Hayır canım.
Hayat otuzdan sonra başlıyor.
Yani.
Bak ben size söyleyeyim.
Aynı yaştayız zaten.
Değil mi? Yani okuma
Ya çok seviyorum okumayı. Yani evet.
okumanın şey, aynı yaşta mısın Serpil? Sen hiç yaşını söylemezdin.
Ya çok yok.
Ee, ay sen söyledin mi?
Evet söyledi.
Herkes öğrenmiş oldu.
<laughs> Yakaladık, artık yaşını öğrendik.
Bir tencere rica edebilir miyim?
<laughs>
Vallahi boşta bulundum.
Siz e, siz yetmiş yedilisiniz.
Neyse, önemli değil. Evet.
Sen de kaç oluyorsun o zaman?
Aynı aynı.
yetmiş üç.
Hayır tabii ki.
Aa!
Aynı yaştayız. Nasıl böyle bir şey yaptım inanamıyorum.
Ay, aramızda çok bir şey yok.
Neyse, önemli değil. Göstermiyorsun.
yetmiş yedili. yetmiş yedi.
Hanımefendi yetmiş yedi.
Hanımefendi yetmiş yedi.
Ya, aynı yaştayız.
Serpil? Hayır, çok yok dedi aramızda.
<laughs> Vallahi bir yaş var, yemin ediyorum.
Yok yok.
kırk dört mü oldun diyor Yüksel.
Ne vereyim? Hayırcı. Aa, adam hesap yapıyor orada.
kırktan sonra gitmiyor, kalıyor orada.
Tabii bence de kalmalı zaten.
Yani hayır, kırktan sonra kalıyor. Tencere.
Ha, küçük mü vereyim?
Tabii Serpil'in cumartesi
Nasıl vereyim?
E, biraz büyük olsun.
pazarları yok. Doğru söylüyor Yüksel. Değil mi? Koymuyoruz cumartesi pazarları aşkım.
Ne yapabilirim?
Hayat geçsin önemli değil.
Be
Hayatı dolu dolu yaşamak önemli. Hayatı güzelliklerle yaşamak önemli.
kaliteli yaşamak.
Ben hissettiğim yaştayım efendim.
Evet.
Evet, yüzümde belki çizgiler oluşabilir. Evet, yaşlanabiliriz, saçlarımız dökülebilir, beyazlayabilir ama dolu dolu yaşıyorsan, iyiysen, mutluysan, sağlıklıysan kaçınılmaz son efendim. Hiç kimse doğduğu gibi kalmıyor ki. Kalsaydı o zaman çocuklar konuşmazdı.
Yani.
İmza atarım Nermin Gül.
<laughs> Bak nasıl mutlu oldu.
Sözünün altına imza atarım. E, çok doğru konuştun.
Yerim sizi.
Biraz sıvı yağ alabilir miyim?
Sıvı yağ verelim hemen.
Hı hı. Hemen.
Alayım Serpil'cim.
Alacağım.
Teşekkür ederiz. Şöyle sıvı yağımızı koyuyoruz.
Evet.
Filiz bunları alıyorum ben.
Yeterli.
Soğanımızı içerisine mi alalım?
Hı hı. Evet. Biraz ısınsın.
Tamam. Ben e, tencerelerin yerini değiştireyim ki ekibimiz güzel bir çekim yapabilsin.
Tamam.
Böyle et böyle pişecek mi hocam?
Pişecektir. Kuzu eti olduğu
Bu
Şey ama
için.
yanacağım herhalde.
etimiz şey çok güzel. Bak şimdi görürsün birkaç dakikaya pişer.
Hı hı. Patlıcan pişene kadar o da muhakkak pişecektir.
Yo yo çok rahat.
Hı hı.
Evet, yağımızı koyduk şu an.
Evet.
Birazcık ısıtacağız.
Nermin alsana bunu, elini yakma.
Soğanımızı ilave edeceğiz. Ha, çektim. Yanmadı.
Dur şuraya koyayım ben, elini yakma onu. Ay.
Sonrasında soğanlarımızı kavuracağız.
Evet.
Aşama aşama mı?
Hı hı. Aşama aşama. Ee, normalde etle nohutu biz birlikte pişiriyoruz ama hani burada hazır olsun diye.
Hı hı. Tamam.
Ki evde ben de aynı şekilde yapıyorum. Etimi de pişirip bekletebiliyorum. Nohutumuzu yine haşlayıp atıyoruz pratik olsun diye. Çünkü bir yemek yapacağımız zaman et ve nohut pişmiş olunca sebzeler de zaten daha çabuk pişiyor.
Hı hı. Aynen, rahatlık oluyor. Daha rahat pişirebiliyorsun.
Hı hı.
Doğru.
Bu yemek patlıcanın en güzel hali diyeyim.
Hı hı.
Yani patlıcan birçok şeyde yapılır ki Gaziantep'te çok çok kullanılıyor.
Hı hı.
Birçok yemekte. Ama bunu özellikle rahmetli anneannem düğün yemekleri yapardı.
Mekanı cennet olsun.
Evet, Allah rahmet eylesin. Ondan el aldım herhalde.
Ne güzel.
Mutfağa sonradan başladım ama çok seviyorum.
Hı hı.
Aslında çocuklarıma ne yedirebilirimle başladı.
Değil mi?
Yani ki okula başlayana kadar.
Kaç senedir sosyal medyadasın?
Ya çok aktif değilim sanki böyle herkes beni görüyormuşçasına. Ee, sadece yemekleri paylaşıyorum. Yani bir video falan paylaşmıyorum. Yaptığım yemekleri paylaşarak başladım. İşte çocuklara yaptığım ve turşular, konserveler.
Çok güzel oluyor.
Hı hı. Ee, ben kendi iş yerimde de kendi yemediğim hiçbir şeyi kimseye sunmuyorum. Ee, baharatlarımı memleketten getirtiyorum. Salçam aynı şekilde memleketten geliyor.
Harika.
Yaptığım bütün yemeklerin baharatlarını ben kendim çekiyorum. Bütün herkes bilir zaten.
Harika, süper.
Tereyağı dışında başka hiçbir şey kullanmıyorum. Yani sağlıklı ev yemeği yapıyoruz, öyle söyleyeyim.
O yüzden tercih ediliyorsun bence.
Hı hı. Çok şükür üç yıldır da e, insanlar tercih ediyor.
Artık şey yapıyor musun? Evlere yine sipariş yapıyor musun arada?
Yapıyoruz. Düğün yemekleri yapıyoruz, organizasyon yemekleri yapıyoruz.
Hı hı. Tek başına. Vallahi helal olsun.
Vallahi bu hafta iki yüz kişilik bir yatta düğün vardı. Kızımla birlikte yaptık hepsini.
Vallahi böyle gözüm açık dinliyorum.
Evet.
Ağzım açık dinliyorum.
Yani iş yeri de iki katlı. Yaklaşık üç yüz metrekare bir iş yerimiz var.
iki yüz kişilik.
Ama tertemiz, tiril tiril. Evimiz gibi.
Eminim tertemiz zaten, belli duruşunuzdan ve e, titizliğiniz ortada.
Evet. O şekilde.
Nermin çok güzel turşular yapıyormuş.
Evet,
Evet, turşu isteriz.
Nermin çok sever Filiz.
unutmuşum.
Ben turşu çok severim.
Evet, bu soslardan falan, Balkan sosları, turşularını öğrendim
Vallahi.
Hadi aferin ya.
orada. Yapıyorum valla.
Aferin kız. E tabii Yıldırım Mahallesi'nde
Vallahi bravo.
Aynen.
oturunca.
Avantajı çok oldu. Mantı, börek. Yapıyorum yani, öğrendim. Senin kadar iyi açamasam da. <laughs>
Estağfurullah. Estağfurullah. Vallahi çok takdir ettim şu an.
Valla dün, dün efsaneydi börek ama.
Evet ya, çünkü burada anında bitti değil mi Serpil?
Gerçekten ya. Çarşaf gibi.
Burada iki dakikada bitti. Nasıl bir mantı olmuş dün. İlk defa anneme dedim ki yaptığım en iyi mantıydı anne dedim.
Çok güzel açıldı ama.
Annem de diyor ki sine diyor. Boşnakça çocuk demek. Sine diyor, Mogoliye poydu diyor. Çok güzel olmuştu diyor Boşnakça. <laughs> Dün telefonda biz günün kritiğini yapıyoruz.
Beğenmiş.
Anneciğim nerede ne yaptım? Kusurum nerede? Var mı bir? Yok annem çok güzel konuştu.
Çok güzeldi.
Babama ayrı soruyorum, anneme ayrı soruyorum. Yani ben de efendim her gün kendimi geliştiriyorum. <laughs> Ama birinci elden ilk öğretmenlerim annem ve babam da alıyorum. Onlar zaten bana şunu yapma bunu yapma diyorsa orada vardır bir problem, düzeltirim hemen.
Vereyim bunları getireyim mi?
Ee, o yüzden her gün annemin babamın duasını alırım.
Çok önemli anne baba duası.
Değil mi?
Annem de az önce aradı.
Ay yerim onu ben.
Televizyonu açtık çıkmadın.
Ay kurban olurum.
Memleketteler onlar, annem babam.
Öpüyoruz ellerinden.
Hı hı. Evet.
Sağlık sıhhat versin Rabbim.
Amin inşallah cümlesine.
Heh.
Biber salçamız.
Biber.
Hı hı.
Domates de kullanacağız.
Domates de kullanacağız.
Çok severim ikisini karıştırmaya.
Hı hı. Ee, bizim memlekette karışık olarak kullanılır.
Hı hı.
Acı, tatlı ve domates salçası güneşte kurutularak.
Bilmem mi? O Gaziantep'liler buraya geldi, bana ne acılar
Evet.
Oo.
yedirdiler. <laughs> Bilmem mi? Ben de artık acıyı seviyorum ama bakmayın eskiden hiç yiyemiyordum.
Yok yok, güzel oluyor zaten yani
Evet evet hiç.
Evet.
tadında.
İştah açıyor. Çok iştah açılmasına ihtiyacım var.
Evet.
<laughs> Evet efendim, salçaları ekledik. Soğanla birlikte güzelce bir kavurma işlemi yapıyoruz.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.